Bugün sizinle El-Kuşeyri'nin tasavvufi haller üzerine yazdıklarına e, biraz daha yakından bakacağız. Özellikle iki kavram öne çıkıyor. Sahv yani ayıklık ve sekr yani manevi sarhoşluk.
Evet, ilk bakışta sanki birbirine tamamen zıt gibi duran iki hal.
Aynen öyle. Peki bu kadar zıt görünen iki durum manevi bir yolculukta nasıl bir arada bulunabilir, nasıl bir anlam ifade edebilir? İşte Kuşeyri'nin metni bize bu konuda ilginç ipuçları veriyor.
Kesinlikle. Şunu baştan belirtmek lazım ama buradaki sarhoşluk ve ayıklık, hani bildiğimiz gündelik anlamlarından çok daha öte. Derin mistik tecrübeler bunlar.
Hı hı.
Yani Tanrı'yla kurulan o bağın e, farklı yoğunluklarını, farklı veçelerini ifade ediyor. Bildiğimiz anlamda bir sarhoşluk değil yani. Daha çok ilahi bir cezbe hali.
Anladım. Peki o zaman biraz daha açalım bu kavramları. Kaynağımız Kuşeyri ne diyor? Sahv yani ayılık tam olarak neymiş? Diyor ki, Tanrı'da gaybetten yani yokluktan sonra öz bilince dönmektir.
Evet.
Yani bir tür kayboluştan sonra kendine gelme gibi mi?
Aynen öyle, bir kendine geliş. Sukr yani sarhoşluk ise Tanrı'ya dair güçlü bir tecrübe yoluyla kişinin kendinden yok olması, yani gaybet halini de içeriyor aslında.
Ha, yani ayılığın tersi gibi ama o yokluk halini de kapsıyor, hatta bazen daha da ileri gidiyor galiba.
Evet, evet. Şöyle bir incelik var yalnız, eğer bu sukr hali kişiyi tamamen ele geçirmemişse, kişi dış dünyayı, etrafında olan biteni hala algılayabiliyor. Hani biraz çakır keyif gibi düşünebiliriz belki. Tam sarhoş değil ama o yolda.
İlginç. Yani bu sarhoşluk dediğimiz şeyin bile dereceleri var. Kaynak da diyor zaten, bu sarhoşluk bazen o kadar güçlenir ki o gaybet denen yokluk halini bile aşabilir.
Ama bir yandan da şöyle bir şey söylüyor ki burası biraz karışık gelebilir başta. Sadece yokluk halinde olan birinin yokluğu, yani gaybeti, henüz tam sarhoşluğa dalmamış bir sukur sahibinin yokluğundan daha tam olabilir diyor.
Hmm, nasıl yani?
Şöyle düşünelim belki, biri tamamen kendi iç dünyasına dalmış, dışarıyla bağı kopmuş, tam gaybet. Diğeri ise ilahi bir coşkuyla kendinden geçmeye başlamış ama hala dışarının biraz farkında, tam olmayan sukur. Kuşeyri ilk durumdaki o yokluğun, yani içe kapanışın daha derin olabileceğini söylüyor gibi.
Anladım. Yani dışarıdan görünüşten ziyade içerideki deneyimin niteliği önemli. Peki bu halleri kimler yaşıyor daha çok? Her yolcu geçer mi bu duraklardan?
Kaynağa göre gaybet hali, yani o yokluk, Tanrı'ya karşı böyle derin bir özlem, huşu, korku ya da umut duyanların kalbine misafir olabilirmiş.
Ama sukr yani sarhoşluk daha çok vecd haline yani o kendinden geçme coşku anlarına yatkın olanlarda görülüyor diyor.
Vecd hali.
Evet, özellikle de Tanrı'nın cemal yani güzellik sıfatları kişiye açıldığında bu durum sukr halini tetikliyor. Ruh coşuyor, kalp adeta sarhoş oluyor. Metinde geçen şu şiirsel ifadeler çok güzel anlatıyor bunu. Kadehin dolaşımı bazılarını sarhoş ederken ben onu dolaştırandan sarhoş olurum.
Çok etkileyici.
Ya da iki tür sarhoşluk vardır, tutkunun sarhoşluğu ve şarabın sarhoşluğu. Tabi buradaki şarap, tutku hep ilahi aşk ve güzelliğe işaret ediyor.
Yani biri ilahi güzellikle gelen bir kendinden geçme, diğeri belki daha çok ilahi azamet karşısında bir kendini kaybetme. Peki bu zıt gibi görünen haller, sahv ve sukr nasıl bağlanıyor birbirine? Sadece birbirinin tersi mi?
İşte kritik nokta burası. Tam olarak tersi değiller. Kuşeyri diyor ki, gerçek bir sukr yaşayan, yani o manevi sarhoşluğu tadan, ardından gerçek bir savvığı, yani ayıklığı da tadar.
Hmm.
Yani yaşanan sarhoşluğun kalitesi, derinliği, sonrasında gelen ayıklığın da seviyesini belirliyor sanki. Hatta samimi bir ayıklık yaşayan kişi, sukr halinde de bir nevi korunur diyor. Birbirini dışlayan değil, besleyen haller bunlar.
Birbirini besleyen haller, ilginç.
Hatta daha da ötesi var. Kaynak, her iki halin de ötesinde bir mertebeden bahsediyor. Kişi, Hakk'ın kudretine yani o mutlak güce şahit olduğunda kendi kişisel sıfatları, özellikleri siliniyor ve tamamen onun tarafından kuşatılıyor. Artık ne sukru kalıyor ne de sahv. Şu mısra bunu anlatıyor. Sabah eski şarabın yıldızına göründüğünde sarhoş ile ayık eşit olacak.
Vay be! Bu çok derin bir nokta. Kaynaktaki Hazreti Musa örneği de sanırım buraya bağlanıyor değil mi? Yani peygamber olmasına rağmen o tecelli karşısında bayılması, dağın parçalanması.
Aynen öyle. O olay yani Araf suresi yüz kırk üçüncü ayette anlatılan tam da bu ilahi kudretin ve tecellinin ezici gücünü, bireysel hallerin ötesine geçişi gösteriyor. Musa'nın bayılması, dağın dayanamaması, işte o karşılaşmanın yoğunluğu bu.
Peki bütün bunların pratik anlamı ne? Yani hal olarak bu ikisi arasındaki fark ne tam olarak? Kaynakta tatma, zavk ve içme, şurp diye kavramlar da geçiyor.
Evet, o da önemli. Bu sahv ve sukur halleri daha başlangıç seviyesindeki tatma, zavk ve içme, şurp deneyimlerinden sonra geliyor.
Yani yolun daha ileri aşamaları bunlar. Pratik farka gelirsek, sukur halindeyken kişi o mistik halin etkisiyle sanki doğrudan Tanrı tarafından korunuyor. Kendi çabası çok ön planda değil.
Hı hı.
Saf halinde ise kişi daha çok edindiği bilginin yani ilmin etkisi altında kendi iradesiyle, öğrendikleriyle kendini hatalardan, yanlışlardan korumaya çalışıyor. Biri daha çok ilahi bir çekim gibi, diğeri daha bilinçli bir yürüme hali.
Anladım. Özetlersek, sukur, ilahi güzellikle tetiklenen, kişiyi kendinden geçiren coşkulu bir hal ve bu halde bir tür ilahi koruma söz konusu.
Evet.
Sahv ise bu deneyimden sonraki, belki de onunla daha da bilenmiş bir öz bilinç hali ve burada kişi kendi bilgisiyle, iradesiyle hareket ediyor.
İçinde hedefin her ikisini de aşan daha yüksek bir şahitlik mertebesi oldu.
O zaman size ve bize üzerinde düşünecek son bir nokta bırakalım. Kuşeyri, ayıklıkta kişinin kendi bilgisi ve çabasıyla, sarhoşlukta ise daha çok ilahi korumayla yol aldığını söylüyor. Bunu düşününce sizce bu iki halden hangisi kişiyi Tanrı'ya daha derin bir teslimiyete veya anlayışa götürür? Yoksa belki de Sufilerin işaret ettiği gibi yolda her ikisine de hem o coşkuya hem de o ayıklığa ayrı ayrı ihtiyaç vardır.